Arkadaşlar biz en yukarıya kadar çıktık. Ee, burası da Akropolis dedikleri yerler. Frigyalıların zamanında yaşadığı yerler. O kadar zekice hazırlanmış ki her şeyi kayalardan oymuşlar. O su sarnıçları o kadar muazzam yapılmış ki gerçekten e, büyük güzel bir yaşam varmış burada. Hayran hayran böyle etrafa baktık. Ben diyorum ki şuraya uca çıkayım, oradan benim bir resmimi çekin ama yapmıyorlar. Hani gezmeyle bitecek gibi değil. O kadar büyük bir alan ki e, biz sadece küçük bir bölümünü gördük. Şu karşılar gördüğünüz her yer, alan bayağı büyük.
Artık buraya inşa çok güzel. Ne kadar güzel dolap yerleri, raf yerleri.
Şunlar buralarda raf gibi yapmışlar.
Şeyler var.
Burası komşunun mu?
Komşunun oturma yerleri. Oturmuşlar böyle.
Oda oda yapmışlar.
Bunu da ocağını yapmışlar. Çok güzel bir şey yapmışlar yani. Oturarak. Burada ocağını yapmış, oturmuş. Yani ocak deliği veya komşudan bir şey olmuş yani.
Bizimkiler tabii senaryo. Ne yaptılar, ne ettiler bilmiyoruz buralarda.
Tabii canım, bilemezsin yani.
Nasıl yaşandı. Buranın tarihini Ercan yazdı. Bak nasıl döktürür şimdi.
Bak. Burası su. Burası su, suyu da açmış, şey yapmış, ev yapılmış buraya.
Böyle bir ailenin rahatlıkla yaşayabileceği el, el işçiliğine bak ya arkadaş, hayret ya. Vallahi. Burası da arkadaşlar bin altı yüzlerde bir artı bir bir ailenin rahatlıkla yaşayabileceği bir yer. Ne kadar güzel bir şey yapmışlar. Hayret bir şey. Her şeye saygı duyuyoruz. Hatun bir gelsene.
Vallahi senin peşinde koşacağım diye yoruldum.
Ya tamam kuzum bir bak gel, gözünü seveyim bak. Burası da biraz daha lüks. Yarım artı bir gel gel gel.
Yok.
Gel gel.
Sen çık bak.
Ya bak bak önemli değil. Yarım artı bir. Burası da. Hakikaten çok modern ya. Sağ tarafta şey oda, oda var. Tavanlarına bakar mısın kardeşim? Tavanlarına bak. Şunu böyle güzel işlere şey yapmışlar sanki.
Telefonu versene. Kuşburnuları da nasıl güzel olmuş. Yazılıkaya maceramız bugün bitti. Bugün de buraları gezdik. Biz biraz daha etrafı dolaşmaya devam edeceğiz. Güzel yerlerde mutlaka paylaşırız.
İnşallah.
Ercan Bey'e teşekkür ederiz bizi buralara getirip gezdirdiği için.
Vallahi arkadaşlar, dostlar, herkese tavsiye yaparım. Eski e, insanların nasıl yaşadığını ve el emeğiyle neler yaptığını, nerede kaldıklarını görmek lazım yani. Biz de güzel yerler.
Tarihi yerler güzel ya. Her türlü geçmişe ait kalıntılar, geçmişte neler yaşanmış bunları görmek güzel. Şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın.
Devamlı mutlu olun.